En iyi mekan Car Mekan'dan herkese selamlar. Bugün Türkiye'nin önde gelen spikerlerinden Melih Şendil abim var. Abi hoş geldin.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Sağ olasın.
Ee, bu Car Mekan'ı tercih ettiğin için çok teşekkür ederiz abi.
Vallahi bir tavsiye üzerine en iyi mekan car mekan diyorsunuz ya, doğru mu değil mi diye gazeteci e, şüphecidir biliyorsun. Öyle yaklaştım ama dün bıraktığım araçla bugün aldığım araç tahminen arabaları karıştırdınız. E, o yüzden bir daha bakın, içeride benim araba oralarda bir yerde olabilir. Bu değildi çünkü dün bıraktığım araba. Yani e, bir günde ancak bu kadar fark edebilir. E, ben de öyle arabaya çok meraklı bir insan değilim ama yani şu an <laughs> gıcır gıcır olmuş Car Mekan'a e, senin nezdinde bütün çalışma arkadaşlarınla e, teşekkürü borç biliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ee, en iyi mekan ne diyoruz abi o zaman?
En iyi mekan Car Mekan. Perşembe günleri de kısır günleriymiş. Arabanızı bıraktığınızda kısıra da <laughs> bekliyorlar, haberiniz olsun.
<laughs> Çok teşekkürler abi.
<laughs>
<laughs>